Saklanıp mesleğine ihanet eden insanlar var. Kitapta bunu yazdım mesela. İlk kitapta bununla başladım.
İsimleri de var mı?
Var tabii ki. Mesela Adana'da bir ihbar geliyor narkotik birimine. Sivil polisler hemen bununla ilgili ihbarı değerlendiriyor. Doğru olduğuna kanaat getiriyor ve belirtilen aracı takibe alıyorlar. Bir takip noktasında süs havuzunun yanına geldiğinde iki sivil polis dur ihtarında bulunuyor araca. Araç dur ihtarına uymuyor, kaçmaya çalışıyor. Bir polis lastiklerini ateş ediyor arabanın. Diğer polis ise aracın üzerindeki sunroof'u atlıyor. Ve sürünerek o aracı bırakmıyor. Kaçamayacağını anlayan bu uyuşturucu tacirleri arabadan kaçıp yaya olarak kaçmaya çalışıyorlar. İki polis yakalıyor bunları. Bu görüntüler bir film sahnesi falan değil. Adana'da yaşandı.
Vallahi film sahnesi gibi.
Ardından vali, Adana valisi o dönemin o iki polise üstün hizmet belgesi verdi. Aradan biraz zaman geçiyor. 5-6 ay sonra Konya'da bir yol çevirmesi yapılıyor. İki kişi var, bir kadın bir erkek. Aşağı inin diyor polis. Bunlar aşağı inmiyorlar. Oradaki kişilere, polislere de çarparak kaçıyorlar. Kilometrelerce kovalamaca yakalanıyor. Polis bir yerde kıstırıyor, yakalıyor. Arabadan kadın ve adam indiriliyor. Adamın kimlik kontrolünde çıkan sonuç bizim üstün hizmet belgesi verdiğimiz polis, kurye.
Alan polis.
Yolda da 24 kilo uyuşturucu attığı tespit ediliyor.
Bir de kokain yani.
Ve kokain. Ve gözaltına alınıyor. Sorgusunda telefonu eline alınıyor, tutuklanıyor. Sorgusunda incelemelerde telefonun içerisindeki mesajlaşmalardan da baronun savcı olduğu, Adana savcısı olduğu ortaya çıkıyor.
Uyuşturucu baronu Adana savcısı.
Evet. Düşünün ki aslında Adana'da yapılan operasyon kendi rakiplerine yaptıkları operasyonmuş. Ve bununla ilgili Konya'ya da bu şekilde Konya'ya, Antalya'ya bununla ilgili uyuşturucu kuryeliğini yapıyor. Peki araba kimin? Savcının arabası.
Vay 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 vay.
Ve bu şekilde
Yani uyuşturucu baronu savcı.
savcı.